on üçüncü sorudayız arkadaşlar. Bu metinde su geyikleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Geyikler, geyikgiller ailesinden olan su geyiği yukarı uzayan boynuzları yerine diğer geyik türlerinden farklı olarak aşağı sarkan köpek dişlerine sahiptir. Genellikle yalnız gezen ve oldukça çekingen olan su geyikleri bu özelliği sebebiyle çok az görülebilmektedir. Omuz yüksekliği elli santim olan bu minik geyik türü aynı zamanda çok iki, çok iyi yüzücüdür diyor. Su geyikleri üst kısmı sarımsı veya kahverengi fakat alt tarafı beyaz olan kalın bir posta sahiptir. Arkadaşlar burada su geyikleriyle ilgili arkadaşlar bilgiler vermiş. Yani dış yapısıyla ilgili ne yapmış? Bizi bilgilendirmiş. O zaman ne diyeceğiz? Fiziksel özellikleriyle ilgili arkadaşlar e, bilgilere ne yapabiliriz? Ulaşabiliriz. Beslenme şekilleriyle ilgili, üreme dönemleriyle ilgili ya da yaşam alanlarıyla ilgili herhangi bir bilgi yok. Sadece e, boynuzları, derisi, rengi arkadaşlar kısacası görünümüyle ilgili bilgi verdiği için fiziksel özellikleriyle ilgili ne yapabiliriz? Bilgiler elde edebiliriz. Cevabımız Adana oldu.